Merhaba arkadaşlar. Bugün açılmış olan kursa bilgilerimizle kayıt nasıl olabiliriz onu anlatmaya çalışacağım. E-Yaygın'a Google üzerinden giriş yapıyoruz. Şöyle. E-Yaygın'a girdikten sonra E-Devlet girişi var. E-Devlet girişine giriyoruz. Burada bilgilerimizi yazıp giriş yapıyoruz. Daha sonra burada başvurular var. Başvurulara tıkladıktan sonra kurs kayıt işlemleri var. Burada kursa ön başvuru yap. Yani bu kursa ön başvuru yapmak istiyorsanız başvuruya tıklıyorsunuz. Burada ilinizi seçiyorsunuz. Tekirdağ, Çorlu, kursun adı kaligrafi yazdık, aradık. Direkt zaten şu an aktif olarak açılmış olan kurs burada çıkıyor. Yüz yüze eğitim, Çorlu Kaligrafi, Çorlu Halk Eğitim Merkezi Kaligrafi kursu birinci. Şimdi şöyle yana doğru kaydırıyoruz ekranımızı. Burada kayıt ol seçeneği var. Kayıt ol'a tıklıyoruz. Şurayı işaretleyip kaydet deyip kaydetmiş oluyorsunuz ve başvurunuzu yapmış oluyorsunuz. Bu kadar.